Evet, Türkiye artık startup şirketleri için gerçek anlamda bir vaha durumuna geldi. Bütün startup şirketleri için Türkiye'de bulunmak bir ayrıcalık haline gelmiş durumda. Türkiye'de startup şirketlerinin elbette bir kuluçka merkezi var, birden çok kuluçka merkezi var. Türkiye'de çok sayıda teknokent var. Bu teknokentlerin en köklüsü ve en eskisi ve bu arada en donanımlı olanı elbette İstanbul Teknik Üniversitesi bünyesindeki İTÜ Arı Teknokent'i. İTÜ Arı Teknokent'in bir kuluçka merkezi var ve bu kuluçka merkezi on üç on dört Aralık tarihlerinde İTÜ Big Bang Startup Challenge'la karşı karşıya geliyor. Daha doğrusu orada şirketler görücüye çıkacaklar ve görücüye çıkmadan önce acaba neler göreceğiz diye soracağız. Bunları konuşmak üzere İstanbul Teknik Üniversitesi İTÜ Arı Teknokent Genel Müdürü Profesör Doktor Attila Dikbaş bizimle birlikte. Hoş geldiniz Attila Hocam.
Hoş bulduk Ali Bey.
Biraz kendinizden bahsederseniz izleyicilerimiz sizi bir tanısın. Sonra İTÜ Teknokent'i anlatmanızı isteyeceğim. Sonra da yarışmaya geleceğiz.
Teşekkür ederim. Ben doğma büyüme İTÜ'lüyüm her şeyden önce.
Ne güzel.
İstanbul Teknik Üniversitesi akademisyenim. seksen yedi yılından itibaren İstanbul Teknik Üniversitesi'nde, sonra bir vakıf üniversitesindeyim. Ama özellikle hani Arı Teknokent'in ilk kuruluş çalışmalarını o dönemin rektörü, doksan altı iki bin dört döneminin rektörü Gülsün Sağlamer ile başlatıldı.
Öyle mi? Ondan mı başladı?
Evet, onun bir projesidir, bir reform projesidir.
Evet.
Bütün altyapı İstanbul Teknik Üniversitesi'nin belirli bir düzeye geldikten sonra Arı Teknokent'in kuruluş çalışmaları başladı. iki binli yılların başından itibaren. E, o zamanlarda görev başındaydım. Kısmet son üç yılda da yine aynı görevi e, sürdürüyorum. Yani daha doğrusu genel müdür olarak şu anda bulunuyorum Arı Teknokent'in başında. E, belirli yurt dışında da e, öğret-, misafir öğretim üyelikleri yaptım. Ama sonuç olarak teknoloji yönetimi, özellikle proje yönetimi alanlarında da uzmanım.
Evet. Peki, e, İTÜ Arı Teknokent'in Kuluçka Merkezi. Ben gittim, gezdim, gördüm, biliyorum.
Evet.
Dolayısıyla çok olağanüstü, yani çok etkileyici bir yer olduğunu söyleyebilirim. Ha, başka teknokentleri de gezdim, yani onların da hatırı kalmasın. Oralarda da iyi şeyler gördüm ama İTÜ Arı Teknokent gerçekten böyle çok etkileyici bir aurası var ve o aura dolayısıyla orayı yani gözümüzde bence biraz daha dikkatle takip etmemiz gereken bir yer olduğunu düşünüyorum şahsen.
Evet. Kesinlikle, çünkü ilk kuruluş çalışmalarında kuluçka merkezleri yani bilinmiyordu. Incubator dediğimiz alanları hani biz inşa ederken bile nasıl alanlar inşa edeceğiz diyorduk.
Tabii. Tabii.
Ben iki binli yılların başında hatta Dünya Bankası'ndan bir e, kredi alarak bir binamızı yaptık. O dönem yine bir kuluçka merkezi kapsamında da kredi veriliyordu ama gerçekten o dönem kuluçka merkezlerinin yeni yeni tanındığı, hatta girişimcilik programları bile tanınmıyordu.
Tabii.
Biz Genç Girişimci Gelişimi Programı'nı yine bizim paydaşımız olan T T G V ile ortak olarak yapmıştık. O yılların başında biz bir teknokentler ziyaretleri yaptım. Ben iki yüze yakın teknokent incelemişimdir. Daha sonra da Türkiye Bilişim Vadisi Fizibilite Raporu'nu hazırlarken çok sayıda teknokent inceleme fırsatı buldum. Ama inkübasyon merkezlerinin başta yol alabilmesi ve ivmelenmesi için gerekli altyapının ve çok iyi bir üniversitenin altyapısıyla beraber oluyor olması lazım. Bu bir gerçek.
Tabii.
İstanbul Teknik Üniversitesi de çok önceden başladığı için bu yolda çok ciddi bir yol aldı. Biz iki bin on bir yılında İstanbul Kalkınma Ajansı'nın bir projesiyle başladık. Ee, İTÜ Çekirdek, o zaman Arı Çekirdek'ti, sonra İTÜ Çekirdek yaptık.
Evet, arı çeki, evet, İTÜ çekirdekti, doğru.
Evet, ee, ve Kalkınma Ajansı'nda o zaman da genel kurulu üyesiydim hatta. Ee, orada
Neydi mesela o ilk projelerden birini hatırlıyor musunuz? Yani en
bizim Genç Girişimci Geliştirme Programı'nda hepsi teknoloji tabanlıydı. Yani İstanbul Teknik Üniversiteli olup da hocasıyla gelen girişimcilere biz e, bir şekilde kapıyı açmıştık.
kapıyı açıyordunuz.
O zaman İTÜ Çekirdek yoktu. E, bizim kurmuş olduğumuz çekirdek programı daha çok ticarileşmeye müsait, e, belli startupların evet yetişebilmesi için de gerekli işte mentorluk ve eğitim sistemlerinin harmanlandığı bir modeldi ki bu genel olarak hani e, Silikon Vadisi'nde de başlatılan programlar, Amerika'daki tüm teknoparkların aslında girişimcilik ekosistemlerinde benzer bir takım programlar bu şekilde başlamıştır ama e, genel olarak startup'ın kurulabilmesi için gerekli ki biz ona ön kuluçka diyoruz.
Piyasaya da açık.
Oradaki programların yapısı, donanımı bambaşka. Çünkü orada mutlaka eğer teknoloji tabanlı diyorsanız bir üniversitenin ve akademisyenlerin gerekli laboratuvarların oluyor olması lazım. Bizim ilk başta G Q P'de hakikaten yani e, rüzgar enerjisiyle e, e, mesela pala geliştiren ve bunun modelini yapan akademisyenle girişimciler vardı. Orada iki yüz elli üç yüz girişimden yetmiş seksen tanesini almıştık. Orada üç tane firmamız oldu. Ki iki tane e, banka hatta bunları desteklemişti.
Evet.
Daha sonra çekirdek tabii mevcut ekosistemin içerisinde kendi alanıyla beraber yola çıktığı için ve de çok iyi bir altyapısıyla beraber de çıktığı için çok hakikaten ivmelendi ve bugün çok hani dünya birincisi oldu. bin sekiz yüz doksan beş Dünya Üniversitesi içerisinde evet, yani İTÜ Çekirdek hani dünyanın en iyi üniversite kuluçka merkezi seçildi.
Evet, bir uluslararası ödülünüz var. Evet, ondan biraz bahseder misiniz?
O da çok kolay olmadı. Bir yıl boyunca sizi değerlendiriyorlar. İsveç asıllı U B I bir değerleme kurulu. Bu değerleme kurulu sizi üç kategoride özellikle girişimcilik programınızın program değerine bakıyor. Sonra da kuluçka merkezinin çekim gücüne bakıyor ve ekonomiye, hatta dünya ekonomisine olan katkısına bakıyor. Ne kadar yatırım alıyor, değerlemeleri nedir diye. Orada açık ara biz e, hakikaten aldık ve, ve yani mesela İngiltere'de, yani burada İngiltere ve Amerika'daki çok birçok üniversitenin e, kuluçka merkeziyle yarıştık.
Öyle mi? Rakipler mesela birkaç rakiplerden birkaç örnek verebilirsiniz. Yarıştı.
Hatta bunlar birden fazla üniversitenin kurmuş olduğu kuluçka merkezleri.
Yani birkaç üniversite bir araya gidip sinerji oluşturmuşlar.
Sadece bir üniversitenin değil, evet. E, evet, yani Newcastle, Bath gibi üniversitenin İngiltere'de kurmuş olduğu bir kuluçka merkezi var.
Onları bile geride bıraktık diyorsun.
Daha sonra Amerika'daki özellikle bin sekiz yüz doksan bir bu e, bizim e, işbirliği de yapmış olduğumuz kuluçka merkezleri. Bunlar hakikaten yine bizden de daha hatta köklü ve bu işe çok daha önceden yol almış e, Ekosistemler. Biz tabii buradaki başarımızı bir parça e, burada yapmış olduğumuz e, ekosistemdeki dikey alanlara borçluyuz.
Evet. Ne demek bu hocam?
Biz Dünya Teknoparklar Birliği'nde de aynı şeyi konuştuk.
Evet.
Artık teknoparklar işte biliyorsunuz yani yaklaşık iki bine yakın teknopark var tüm dünya üzerinde. altı yüz tanesini oluşturduğu da bir birlik var. Ee, geçen sene İspanya'da Seville'de yapmış olduğumuz toplantıda ilk dikkat çeken beş teknoparktan da birisiyiz bu arada. Area of Innovation dedikleri bizim de hani dikey alan dediğimiz belli bir noktada fokusladığımız tematik alanlar var ve onların da paydaşları var tabii.
Evet.
O ülkedeki veya o region'daki, bölgedeki o alanla ilgili olan en önemli sektörel e, firmalar veya paydaşlar ki bunlar S T K da olabilir, e, destekliyorlar ve belirli bir kümelenme oluşturuyorlar. Biz bunları yaklaşık altı yedi yıl önce oluşturduk. Son üç yılda da çok ciddi olarak hız verdik. Enerji, otomotiv, e, özellikle sürdürülebilir ve yeşil e, teknolojiler gibi çok net, belirli bir kümesi olan, belirli paydaşları olan ve girişimcinin de ona yönelik olarak hazırlanarak geldiği bunlar dikey alanlar ve onların da mentörleri ve eğitimcileri de farklı.
Evet.
Bir de öyle bir e, konu var. Biz onların sayesinde, yani bu yapılanma sayesinde bir parçada öne çıktık. Çünkü paydaşların vermiş olduğu ekosisteme destek, kendileri de bu startupları geliştirmek için e, belirli kollar, çağrılar yapıyorlar ve kendi jürilerinden de geçiriyorlar ve onları destekliyorlar.
Tabii.
Sonra biz tabii ki normal olarak bütün o programın ana kahramanı biziz. Bütün o girişimcileri destekleyen, mentorluk veren ve altyapıyı sağlayan. E, o noktada hem startupların niteliği, hem teknoloji tabanlı oluyor olması, hem de belli noktada paydaşların e, bu startuplara vermiş olduğu iş fırsatları ki önemli, fatura kesmek biliyorsunuz startuplarda çok önemli.
Tabii, elbette.
Bir de e, başarılı olmasını, yani İTÜ Çekirdek'in hani e, herkesin e, çağırıyoruz, tüm girişimcileri çağırıyoruz tabii ama bir hızlandırma programı da var. Yani biz ön kuluçkada gelen yaklaşık yedi bin kişiden sadece ve sadece o yıl için beş yüz altı yüz tanesini alabiliyoruz kapıdan.
Orada yetiştiriyorsunuz. Evet.
Diğerleri hani almıyoruz, reddediyoruz anlamında söylemiyorum.
Diğer değil.
Yani onlar hazır, bir parça daha hazır oldukları için alıyoruz. Ve sonra işte yüze kadar eleniyor, sahneye çıkacaklar ki Big Bang Challenge öyle bir aslında bir gün, özel bir gün.
Evet.
Orada her bir her bir dikey alanın sonuç olarak farklı bir kümelendiği bir alan, bir çekirdek.
Ha, ona gelelim. Şimdi on üç on dört Aralık'ta e, Big Bang Startup Challenge başlıyor.
Evet.
Neler göreceğiz orada? Böyle sizin çok önem verdiğiniz projelerden birkaçından bahsederseniz son yedi dakikamız.
Tamam. Ee, bizim özellikle otomotiv ihracatçıları ile birlikte yapmış olduğumuz bir e, otomotiv ve e, genel olarak bütün buradaki yazılım ve enerji konusu işleniyor. Ee, özellikle sürdürülebilirlik konusunun işlendiği veya finans veya sigorta şirketlerinin çok rağbet ettiği fintech alanı var. Bütün bunlardan şimdi sürpriz olsun ama çok ciddi girişimler var orada.
Öyle mi?
Ve burada biliyorsunuz,
Yani böyle büyük büyük bombalar gelebilir diyorsunuz.
evet, From Your Eyes biliyorsunuz e, Sayın Bakanımız da dün e, Engelliler Günü'nde e, yayınlamıştı.
Evet. Evet.
O da bizim çekirdek girişimimiz. E, o da bizim geçen sene Big Bang sahnemizden çıkan çok önemli bir girişimcimiz.
Öyle mi? Ne güzel.
Evet, bütün bunlar e, ilk işte yüz elli girişimimizden seçilerek sahneye çıkarttığımız elli girişim. Ama bu demek değil ki diğerleri kötü. Onlar hayır, değersiz anlamda değil.
Değersiz anlamına gelmiyor tabii.
Yatırım zaten bir yıl süre içerisinde, yani biz kapıdan içeri aldıktan sonra eğitiliyorlar ve belli mentorluklarla belli bir noktaya geliyorlar. Belli pitch day'lerle, yatırımcılarla buluşuyorlar. Orada belirli bir noktaya kadar yatırım almış oluyorlar. O gün ekstra yatırım ve ödüllerin dağıtıldığı gün. on sekiz yirmi paydaşımız var. on sekiz yirmi paydaşımız hem karşılıksız ödül veriyor, görücüye çıkıyorlar, orada ödül veriyorlar, değerlendiriyor orada jüri üyeleri ve daha sonra yatırımcılar da o sahnede kendi yaptığı yatırım e, girişime e, yatırımını açıklıyor.
Yani orada bir anlamda görücüye çıkacaklar değil mi? Evet. Kendilerini anlatacaklar. Çok iyi.
Yani biz de bilmiyoruz aslında açıkçası Ali Bey o gün ne kadar, evet, şimdiye kadar yüz elli milyon dolarlık bugüne kadar bir yatırım sağlamışız.
Evet. Sürpriz sizin için de.
Sağlamışız. Bu çok ciddi bir oran. Türk lirası olarak geçen sene dört yüz elli milyon T L idi. Bu sene ne kadar olacak ben bile bilmiyorum ama e, giderek ivmeleniyor ve giderek o değerler dolar bazında da artıyor. Bu çok değerli. Ama biz onları, onu söyleyecektim, yalnız bırakmıyoruz ve e, tekrar hani yatırımcıyla buluşturduktan sonra hızlandırma programını alıyoruz. Bir yıl çekirdekte yine, yani artık ön kuluçkadan çek çıkıyor.
Orada inkube ediliyor.
Kuluçka merkezimize bir yıl ücretsiz. Onları tekrar mentörlükler, mentörleriyle baş başa bırakıyoruz. Yatırımcıyla baş başa bırakıyoruz. Belirli e, K P I'ları, belirli performans göstergelerini sağladıkları zaman yatırımlarını release ediyoruz, veriyoruz. Ve bir yıl sonra da e, ileri hızlandırma programında İTÜ Magnet'te onları tekrar alıyoruz ve fatura kesmelerine destek oluyoruz ve belirli iş fırsatları sağlıyoruz. Ve ona da kalmıyoruz. InnoGate diye bir programımız var. Ticaret Bakanlığı'nın da eklemiş olduğu.
Evet.
Son iki yılda İngiltere'ye gittik. Daha öncekileri Amerika'daydı. Ee, onların ilgili alanlarına yönelik olarak iş fırsatlarına yönelik belirli girişim faaliyetlerinde bulunuyorlar ve orada hızlandırma, küresel ölçekteki hızlandırma programına katılıyorlar. Bu üç tane önemli program, yani İTÜ Çekirdek, Kuluçka, İTÜ Magnet Hızlandırma, İTÜ InnoGate'de uluslararası küresel ölçekte markalaştığı ve fatura kestiği ve ticari faaliyetini uluslararası ölçekte hızlandırdığı program.
İTÜ Magnet.
Bu üç tane programla onları mutlaka mutlaka destekliyoruz.
Böyle geriye doğru baktığınızda, on iki yıl geriye doğru baktığınızda, hani böyle tabii hepsiyle gurur duyuyorsunuzdur. Yani onların her biri sizin çocuğunuz gibi.
Evet.
Dolayısıyla yani İTÜ Arı Teknokent'te çıkan bütün şirketler sizin için eşdeğerde. Yani çocuklarınızdan hangisini seversiniz gibi böyle anlamsız bir soru sormayacağım. Sadece aklınızda kalan işte filanca işte gitti İngiltere'de yerleşti ve öyle bir yere dönüştü ki ve işte arkasından pek çok şirketi de oraya çekti gibi böyle birkaç örnek verebilirseniz öyle tanıyalım.
Gerçekten var. Enerji modellemesi yapan firma var. Firma ismi söylersem bu sefer yani e, e-tron var mesela İngiltere'de özellikle araba pilleriyle ilgili olarak ve yazılımla ilgili olarak çok ciddi işler yapıyorlar.
Söyleyin, söyleyin, sakıncası yok. Ha, alınabilirlerse
Siba çok önemli bir yoğun bakım üniteleri için bir yazılım programı yaptı Amerika'da.
yoğun bakım üniteleri için.
Evet, yani hastaların yoğun bakım süreci içerisindeki tüm ilişkisel, evet, ilişkisel yönetimine, hastaneyle de iletişim içerisinde olan çok ciddi bir yazılım yaptı ve bütün Amerika'daki kamu hastaneleri de başta olmak üzere, evet birçoğunun diyelim, e, şu anda o pazarı çok ciddi olarak ele geçirmiş durumunda.
Yani başında bir hekim olmadan, bir görevli olmadan bütün. Çok iyi. O şimdi herhalde böyle bir milyar dolarlık bir şirkete doğru gidiyordur.
Tabii unicorn olma hepsi, yani bunların çoğu şimdi tohumdan ağaç firmaya diyoruz ya, biz tohumu ekiyoruz.
Tabii. Tabii. Tabii.
Filizleniyor magnette, işte biraz fidanlaşıyor ama ağaç firma olarak bizim yine Arı Teknokent'te ana Ar-Ge firması olarak kalıyorlar. Bu çok değerli bir şey. Yani üç yüz altmış derecelik bu yaşam döngüsü.
Tabii.
Tohumu ektikten ağaç firma olana kadar olan süreç içerisinde de bizdeler, yine bizdeler onlar. Ee, Kalkınma Ekonomi Zirvesi'nde e, bu cuma cumartesi Çırağan'da yapılacak olan bir panelimiz var. Orada çoğunu e, böyle bir panel, yani biz Arı Teknokent olarak Türkiye'deki ekonomiye ne kattık? Yani yirmi yıl yaşındayız. yirmi yıl oldu. Biz şimdi yirmi birinci yıl yaşımıza gireceğiz iki bin yirmi dörtte. Ee, bunu bir parça konuşacağız. Hakikaten bu gurur verici bir şey. İstanbul Teknik Üniversitesi iki yüz ellinci yılında ama Arı Teknokent yirminci yılında toplam teknoparkların yüz bir tane teknopark var, seksen iki, seksen dokuzu faal.
Tabii.
Ee, onların oluş, o, ürettiği ihracat ve ciro değerlerinin büyük bir payına sahip. Ee, hem üniversitem adına hem de Arı Teknokent adına gurur duymamak elde değil.
Evet. Peki diğer teknokentlere ne gibi şey de bulunuyorsunuz?
Mentörüz.
Evet, mentörlük yapıyorsunuz.
Yani çoğu. Ben aslında Ali Bey şunu çok
Çünkü onlar sizin elinizde büyümek durumundalar.
değil. Her birisi kendi içerisinde bir değer. Biz e, teknoparkların çoğalmasını çok arzu ediyoruz. dört bin altı yüz doksan bir sayılı Teknoloji Geliştirme Bölgeleri Kanunu aslında dünyada eşi olmayan çok Önemli bir kanun ve bu kendi mevzuatlarını da bir parça geliştirerek çok iyi bir noktaya geliyor ve gelecek. Aslında bu dönemde de çok önemli bir takım gelişmeler var. Ben daha çok açık sistem öneriyorum. Türkiye Bilişim Vadisi Fizibilite raporunda da yazmıştık.
Açık ve yarışmacı. Evet.
Anadolu Teknoloji Ağı olması gerekiyor. ATA kısa isminde. Yani evet, bütün teknoparkların artık aslında topyekün çalışabileceği bir nokta.
Adını Ata mı koydunuz? Çok güzel.
Ben Anadolu Teknoloji Ağı'nı ATA diye kısalttım.
Çok güzel, evet.
Evet, ATA benim e, o dönem kurmuş olduğum modelin ismi.
Şahane. Çok iyi.
E, ve bütün o yüz bir tane teknoparkın açık sistemde çalıştığını bir düşünsenize. Yani ben burada İTÜ'de bir firmamı hiç sorgusuz sualsiz başka bir yerde bütün olanakları hani diğer oradaki kullanabil, kullanabilecek ve oradaki yani diye tekrar başvurmadan geçebilecek bir açık sistem, açık dolaşım sistemi.
Kullanabilen.
Kuluçkaların da girişimcilik programlarının da topyekun, hatta aynı anda bu kolların yapıldığı, çağrıların yapıldığı bir bileşik bir e, platform düşünüyorum. E, bu benim tabii fikrim ama bununla ilgili olarak da e, uzun uzun konuşabiliriz daha sonra.
Peki.
Ben ama teknoparkların Türkiye'de özellikle teknolojiye dayalı kalkınma seferberliğinde ve ekonomiye olan katkıda çok önemli bir payı olduğunu düşünüyorum. Bunlar zaten rakamlarla da sabit Ali Bey.
Tabii. Çok teşekkür hocam. Kalkmayın lütfen. Profesör Doktor Attila Dikbaş'la konuştuk. İstanbul Teknik Üniversitesi İTÜ Arı Teknokent Genel Müdürü. on üç on dört Aralık tarihleri arasında yapılacak olan Big Bang Startup Challenge'da pek çok firma yarışacak. Şu anda bu firmalar aynı zamanda para ödülü alacaklar, aynı zamanda yatırım alacaklar. Dolayısıyla herkesi o gün orada, yani yatırım peşinde koşanları ya da teknolojiyle uğraşan herkesi oraya davet ediyoruz. Ana haberin sonuna geldik. Birazdan son seansta tekrar karşınızdayız.